Hamburger.
Let's go.
Okay. You hold my hand, Mama. Thanks.
Yes.
We, we can buy hamburger, Mama.
Hmm.
Look, hamburger, Mama.
Yes.
Thanks. I'm a hamburger too. Mama, you see that dog over there? That, that, that car is like.
Yeah. Where's your dog?
Yes.
Okay.
No, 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 no.
Oh no.
Sorry, Mama. It's just a little my dog. Dog is making noise. See?
Mm-hmm.
Mama, it's like me.
Şuradayız. Şöyle Florida. Nereye gideceğiz? Şuraya bir yere. Nerede? Şurada bir yere gideceğiz.
You want to spread it out like this, right?
Evet, Florida'dayız. Eşimin işi sebebiyle buradayız. Ee, balık örnekleyecekler. Biz de ona katıldık. Diğer iş arkadaşlarının da eşleri vesaire. Hep beraber burada <laughs> takılıyoruz. Gökçe de burada kendine bir oyun köşesi kurdu. Ben kahvem, kitabımı getirdim eğer okuyabilirsem.
İstilacı balıkların kontrolü için nerede istilacı balık var diye bakıyoruz. Bunun için farklı ağlar ve olta kullanıyoruz.
I want another fish.
Gökçe de bize yardım ediyor.
I want another fish,
Okay, let's go catch another one.
Mama, I...
Lunch değil mi?
Ha, sen yap.
Chicken. Um, cheese var, roasted veggie. Oh. Pepper jack. Pepper jack mi alsam?
Okay, ama my my.
Hot peppers, oregano, ranch dressing. Yeah. Bakayım. Okay. Benimki sebzeli. Bence sen başka alırsın. Ha? Okay.
Tamam, ben başka alacağım.
Tamam.
Please scan your Wawa.
Burası böyle petrol ofislerinin bir, hani petrol ofislerinde böyle küçük
Select payment type. Swipe or tap your card.
Where's my credit card?
dükkanlar oluyor ya. It's in my bag. Burası işte aynı öyle ama böyle lunch, kahvaltılık, öğle yemeği için falan böyle bir şeyler oluyor. Ayrıca işte sandviç falan yaptırabiliyorsun. Kahve alabiliyorsun. Böyle bir yer. Burada da kahveler var. Şu hazelnut mı denesem? Aa, ya bunu deneyelim. Ben kendime göre alıyorum. No, hazelnut alacağım.
That's it. I'm going back to my den to finish my sleep. Thanks, Flynn. You were a good bird today. Good night, Foxy.
Şu anda ikinci günümüzdeyiz. Bugün son gün. Yine bir farklı bir ormandayız. Burada eşimin çalıştığı işte laboratuvar falan. İkinci. Burada küçük bir, burada bir dere var. Burada örnekleme yaptılar. Biz de burada parkta falan oynadık Gökçe'yle. Suda oynadı. Şimdi şey düşünüyordum, fotoğraflara bakıyordum da. <laughs> Fotoğraflara bakınca sürekli aynı kıyafetler, aynı şallar falan, e, olduğunu gördüm. Geçenlerde annem şey diyor, Kaliforniya'ya gittiğimizde, niye diyor bütün fotoğraflarını hep aynı şeyler giyiyorsun? <laughs> Tam bir influencer olamayacak kişi. Ama gerçekten, e, şey, şeye düşündüm. Buraya biz yani Türkiye'den minimum kıyafetlerle geldik. E, hani buradan alışveriş yaparız diye. Çok yükümüz olmasın diye. Yani alışveriş de yaptık ama onları da burada çok giymek istemiyoruz. Çünkü, e, sürekli böyle yolda izdeyiz yani. Ama şey güzel oldu yani kıyafetlerim mesela hep böyle aynı tonlarda gömlekler, şallar, pantolonlar hep aynı şeyler gibi gözüküyor ama aslında dönüştürüp dönüştürüp farklı kombinler yapabiliyorsun. Tam bu şey oldu ya, kapsül dolap, e, olayı var ya hani az kıyafet, uzun süre giyebileceğiniz. Gerçekten o olayı dibine kadar yaşıyoruz yani. Ama gerçekten güzel oluyor. Çünkü zaten, e, yeni de alsam çok farklı renklerde alacak değilim. Yine aynı tonlar, yine aynı renkler. O yüzden seni gerçekten iyi hissettiren, mutlu hissettiren, giyince rahat olduğun, renk yönünden de sadece bir kere giyebileceğin bir renk değil de sürekli farklı farklı kombinleyebileceğin, e, renkler olması çok iyi ve gerçekten şu anda mesela biz yani neredeyse bütün Amerika'yı bu şekilde, e, işte böyle bir sırt çantasıyla gezdik. Bu şekilde güzel oluyor. Farkında olmadan kapsül dolap olayını denemiş oldum. Evet, jump. Go.
Wow, this is just like this.
Mama, see something.
Yeah. What do you see? What's that?
It's a rock.
It's a rock?
Yeah, come here, Mama.
Hurt?
Yeah, I can do it now. This can.
We can't do anything. It's an old rock, baby girl.
I think it's. I think.
This is...
I think it's hurt. I think it's sick.
It's sick?
Yeah, I think it's hurt.
Hmm. Why do you think that?
I think we can make it this.
Because of this?
Yes, hurt.
Yeah, that's because it's an old rock.
Yes, it's hurt.
Yeah, okay. Kaya oyuk oyuk olduğu için hasta olduğunu <laughs> düşünüyor ve babasına göstermeye gitti. Şimdi Ocala National Forest diye bir bölgeye geldik ama bölgenin içinde farklı küçük eee, springs dedikleri, springs ne oluyor? Yani göl gibi, göl herhalde. Eee, Florida zaten inanılmaz sulak bir alan. Böyle gezerken, haritada bakarken eee, sürekli böyle etrafta e, küçük küçük göller falan görebiliyorsunuz.
You go up this way or around the outside edge?
Eee, ve bazıları inanılmaz güzel, turkuaz, e, inanılmaz berrak. Onun dışında çok farklı kuşlar, hayvanlar görmeniz <laughs> mümkün. Eğer buraya gelecek olan varsa izleyenlerden. Buranın, burada şu anda kano yapıyorlar. İşte bot turları var. Ee, aslında yüzülen kısımları da var. Ee, ama bizim şu anda ona vaktimiz yok. Başka bir e, şehre gideceğiz çünkü. Ama oradan sonra etrafta öyle springsler baktık birkaç tane. Charles, Springs'in Türkçesi ne? Göl mü? Nehrin doğduğu yer.
Hello.
Göl için çok sığ, değil mi? Göl değil.
Spring.
Springs. Neyse, nehrin doğduğu yer diyelim. Etrafta çok var su kaynağı.
Su kaynağı, su kaynağı.
Okey. Yani şimdi gideceğimiz şehir Amerika'nın ilk yerleşim yeri. Bu bölgede de ilk Amerikalıların, Amerika'nın ilk yerlilerinin zamanında geldiği, <laughs> ziyaret ettiği bölgelerden bir tanesi. Her yerde onların şeyleri var, heykelleri var.
Burası bir kolej. Ama hala kolej olarak kullanılıyor mu bilmiyorum ama bu arada burası hakkında biraz bilgi vereyim. Benim de bildiğim kadarıyla yani. Burası San Augustine, e, Amerika'nın ilk yerleşim yerlerinden biri. Hatta ilk yerleşim yeri. E, binalar falan o yüzden hep böyle, e, İspanyol tarzında. E, yani sanki İspanya'da <laughs> yürüyormuşsunuz gibi bir havası var şöyle bakınca. Hep bu tarz. Çoğu artık müze. Efendim tatlım. Hmm. Burası tarihi bir otel ama şu anda müze olarak kullanılıyor. Şu anda içeride de düğün var. Düşünsene şöyle bir binada evleniyormuşsun. Düşünemedim. <laughs> İlk defa tam bir turistik havasında hissediyorum ya. Bir de gerçi şeyde de öyleydi. New Orleans bir de Los Angeles'taki şeye gitmiştik ya, şu sahil kısmı. Böyle farklı ırktan insanlar falan gördüğün. Burası da otel sanırım. Altta ama şeyler var, restoranlar.
Gidelim mi? Şuraya.
Oh, Lynn.
It's okay.
Onlar da güzele benziyor.
Şuna baksana.
Oo.
O ne?
Fosil mamut var. Alaska'dan.
Ne o?
Mam mamut şey dişi.
Oha.
Bak şeye baksana. Megalodon teeth.
Um, one of the museums there.
Büyü falan ediyorum lan.
Yeah. Ay şu bahçe çok güzelmiş. Şimdi saat gece on ikiye geliyor. Yol kenarında yine böyle bir dinlenme tesisi gibi bir yerde. Bu gece uyuyacağız. Bu sefer e, şişme yatağımızı da aldık. Yatağın içine e, yatağı şişirdik. Koltukları indirdik. Orayı da gösteririm şimdi size.
Why don't you use your magic to help the Queen of Hearts in the kitchen?
Evet, dün gece burada yattık. Bayağı rahattı ama gece ilk başta çok sıcak oldu. Sabah <laughs> soğuk oldu birazcık. Ama en azından rahattı ya. Yatak, şişme yatak şu an bayağı indiriyoruz da. Şimdi kahve demliyoruz.
Yeah, that's the beach. You can make castles here.
Okay.
I'm gonna take you to.
Ay inanılmaz güzel ya. Biz şu ortayı kaptık. Bunlar gidiyorlar.
Okay. Eat your.
Kahvemi içtiğim en güzel yer burası sanırım. Hayatım boyunca unutamayacağım bir an olduğunu düşünüyorum. İnanılmaz güzel şu tarafı bak. Bu kenar kısımlar şey, bayağı berrak. Orta kısımlara doğru daha böyle kahverengi oluyor. Ee, çünkü orası daha derin ve şey bayağı balık falan var. Orası asıl nehir. Kenarlarda işte şu ortada bir su kaynağı var. Orası daha derin. İnanılmaz böyle <laughs> turkuaz bembeyaz su ya. Yani şöyle ayaklarımı size göstereyim. Ayağımın suyun içinde olup olma. Gerçi şu an kızım burayı çamur haline getirdi.
Ama şu ortada bir ada gibi bir yer var. Şöyle göstereyim. Kısmı göstermeden. Şöyle şu ortadan şuraya böyle içeri doğru bir e, küçük bir koy gibi ama orası asıl su kaynağı. Orayı da çektim size. İnanılmaz güzel. Evet. Deminki acı olmuştu değil mi?
Yeah. Cheesy cat.
İyi bir zamanda gelmişiz çünkü inanılmaz kalabalık <laughs> oldu. Biz sabah bayağı erken geldik buraya yakın yattığımız için. Şimdi bayağı bir kalabalık oldu. Şimdi biz aslında bir plaja gidecektik. Sonra e, Florida'ya asıl gelirken yolda bir e, işte böyle bir su kaynağı görmüştük. Ve Florida'da zaten çok popüler böyle su kaynakları. Orada durmuştuk ama o zaman vaktimiz yoktu ve aklımızda bu kaldı. Sonra dedik ki dün gidip e, sahilde hani beach'te gireceğimize acaba böyle bir yer bulsak da gitsek mi falan. Ve yolumuzun üstünde e, bakalım dedik, burayı bulduk ama gerçekten inanılmaz bir buluş oldu. Çünkü çok güzel bir yer keşfetmiş olduk. Yani çok güzel. Şöyle bir şey aldık. Dur kutusuyla beraber göstereyim. Şöyle bir şey. Bu böyle bir ocak ama ocağın üstü. Tüpün şöyle bir şey alıyorsunuz.
Propan tank.
İşte bunun üstüne şuraya şöyle takıyorsunuz. Ve şurası bir anahtarlık gibi bir şey zaten. Baksana bunu böyle asarsın diye.
Hı hı.
Şu üstünü şöyle açıyorsunuz. Hiç yer kaplamıyor. Moka potumuzu alacaktık. Onu evde unuttuk, alamadık. Sonra biz her gittiğimiz yere moka pot göre göre görüyorduk işte nasıl bir gün alırız, bir gün alırız. Bizimki kırık, kırıktı çünkü sapı. Evdeki idare ediyorduk. Şimdi evde unutunca dedik ya zaten alacaktık, yeni alalım. Bu sefer bütün o bulduğumuz yerlerin hiçbirine bulamadık. Gerçekten hiçbir yerde bulamadık. Ee, sonra şey aldık. French press aldık. Böyle bir şey de lazımdı. Şu karavan gibi bir şey mi? Yo, otobüs. Çok değişik camlar.
Otobüsü karavan yapmış.
Ay çok üşüdüm. Birden üşüyorum, birden güneş geliyor.